Kahvaltı yaptıktan sonra denize girdik. Aradan böyle herhalde bir oldu. Bir de çok kötü bir dalga geldi.
Kaç kişi denizdeydiniz?
Biz denizde iki, dokuz kişi denizdeydik herhalde. Öyle hatırlıyorum. Dokuz kişi denizdeydik. Yüzüyorduk. Hani zaten sınırı açmamıştık. Herkesin olduğu yerde. Yüzüyorduk. Bir dalga geldi. O dalga arkadaşlarımın dört tanesini kaya, kayanın o tarafına götürdü.
Sen bunları görüyorsun değil mi? Gördün o götürülüşünü, gidişini.
Hayır, dalganın geldiğini gördüm. Onların gittiğini görmedim. O tarafa. Hani ben olduğum yerde dalga gelince zıplayınca hani hiçbir şey olmadı bana. Orada bir anda arkadaşlarımı kaya, kayanın o tarafına götürdüler. O anda Barış arkadaşım ve İbrahim İrge Sinan diye bağırdı. Ben arkama döndüğümde kayalıkların o tarafıydı. Kayalıkların o tarafı da çok riskli ve hani yasak olduğu bölge olduğu için çırpınıyorlardı. Ben de onların yanına gidip onları oradan çıkarmak için onların tarafına doğru yüzmeye başladım. Onların yanına geldiğimde hani çok fena panik ve çırpınıyorlardı. Yanlarına geldiğimde üstüme hani
Sana tutunmaya mı çalıştılar?
bana tutunmaya çalıştılar. O panikle beni suyun içine soktular. Hani ben de ondan sonra çok fazla su yutup bayılmışım. Bayıldıktan sonra ben ve Barış arkadaşımı hastaneye götürmüşler. Ondan sonra hastanede gözümü açtığımda felaket. O onlar üstüme çıkınca fena halde omuzlarım falan çok fena olmuştu.
Tırnaklarıyla sana, senden güç almış.
O panikle tabii ki onlar o panikle hani ne yapacaklarını bilmediği için o yandan işte kötü oldu. O
Peki panik yapmasaydınız kıyıya yakın mıydınız? Oradan çıkabilirler miydi panik yapılmasaydı?
hani panik yapılmasaydı çok rahat hani çıkarırdım öyle sanmıştım. Ama bilmiyorum.
Nasıl yani bir akıntı geliyor, sizi çekiyor. Nasıl o yaşadı?
Dalga geliyordu. Çok fena dalga geliyordu. Hem dalga vardı. O dalgayla zaten bilmiyorum. Çok felaket bir şeydi dalga.